Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Suya giren bir aracımızın 4 motion araç. Ara şanzımanını açacağız. Durum biraz vahim gözüküyor. Şöyle bir boşluk var burada. İçindeki yağ şunun kapağı olmadığı için su almıştır düşüncesiyle açacağız. Bakacağız içinde neler çıkacak. Osman'cığım oradan daha büyük bir kova getirseydin keşke. Bu yağ saçılacak, o küçük gelecek. Ya da onu yukarıda tut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir tanesi eksik.
Bir tane eksik. Şunu da söksene. Dur ya bir dakika, hepsini bir sök. Şunu da sök. Acele yok. Acele yok. Sakin. Daha önce zaten sökülmüş, işlem görmüş. Bunlar bayağı bir hassas. Küçükler zaten. Artı arkadaşlar bunların yağ bakım kilometreleri var. Net olarak kaç kilometre olduğunu bilmiyorum ama genelde kimse onu yapmıyor. Çünkü 1 litre yağ alıyor içi yaklaşık. O da çok pahalı. Şu oğlum tavayı yukarı kaldır.
Şu kafalar.
Çekici eline al. Çekici al eline.
Kafalar ayrı abi.
Hayır abi sen al çekici eline. Bir vur bakalım ne olacak. Olmadı karşıdan.
Buraya mı buraya mı?
Şu kenarlardan vuracaksın. Şuradan vuracaksın.
Lan vurulmuyor ki.
Sen bunu tut.
Alttan vuralım abi. Buradan geliyor.
Böyle bir milimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Akıyor ya, yağ akıyor.
Oğlum tutsana oraya. Ramazan. Tutsana uşağım. Altta cıvatamız kalmadı değil mi Osman?
Yok kalmadı abi. Söktüm.
Tamam o zaman bekle Osman. Yağ tut. Yağ gördüğünüz gibi arkadaşlar yoğurt gibi olmuş. Bu da demek oluyor ki su almış.
Tahin gibi, tahin.
Tahin mi oluyor?
He.
Arkadaşlar ben pek hakim değilim o olaylara. 15 yıldır tahini mahini unuttuk. Tarhanayı, çorbayı.
Suriye'deydi abi de.
Aynen. Evet, malzeme bu. Açma sebebimiz de hem içini görelim dedik. Hem de içini temizleyelim. Çok şükür pas yapmamış. Pas yapmadığı için de herhangi bir şey zarar vermemiştir diye düşünüyorum. En azından.
Ulaşacağız mı abi?
Güzel düşüncelerimle. Bunu niye yan çeviriyorsun Osman'cığım? Şöyle tutman gerekiyor.
Ne bileyim abi ben ya. Her gün video mu çekeceğim abi?
Öğren. Yavaş yavaş öğren Osman'cığım. Herhangi bir paslanma yok içinde.
Söküyorum şunu.
Hayır, hiçbir şey sökmene gerek yok. İçini temizleyeceğiz.
Balta sıkıp geliyorum iki tane.
Aynen, içini temizleyeceğiz pırıl pırıl. Mıknatısının metallerini, şu onun mıknatısı arkadaşlar. Metallerin toplasın diye. Mıknatısı çok öyle aşırı bir yoğun metalleşme yok. Tabii ki var ama fazla değil. Yani fazladan bunu sayamayız.
Şu milden sağ tarafa, şuradan aks bağlanıyor. Sağ tarafa hareket veriyor. Şu da sol tarafa gidiyor. Şu da arkaya çıkış mili. Buraya da şaft bağlanıyor. Şaftımız da şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu şaft. Sol taraf dediğimde bu. Yani şanzımandan hareketi buradan alıyor. Kısa olan taraftan. O da şurası. Burası tam olarak şanzımanın içine giriyor. Böyle enteresan ve çok basit bir sistem. Herhangi bir kilidi, herhangi bir şeysi, herhangi bir elektronik parçası gördüğünüz üzere yok. Ara şanzımanı, mini şanzımanı bu şekilde tanımış olduk. Gördüğünüz üzere. Şaft kısmını çevir oğlum. Çevir, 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 çevir. Yavaş yavaş. Ağır ağır çevir, çevir, çevir. Çevir, çevir, çevir. Tamam. Bunu böyle pırıl pırıl temizleyip toplayıp takacağız arkadaşlar. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi davranın. Başka videolarda görüşürüz. Videolara beğeni atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Filtresi çıkarsak ya.
Filtre değil o, mıknatıs.
Baksın. O zaman çıkarayım, temizleyeyim onu.
Evet, rezil etme bizi Osman. Elektrikçi olabilirsin ama onu bilmek zorundasın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz.